Annen hamile kaldıktan sonra kaçıp gitmiş. Sizi doğururken rahmetli olunca size sahip çıkacak yanında hiç kimse yoktu bizden başka.
Bütün bu yaşananlardan sonra biraz yalnız kalmanda fayda var.
Buradan gitmeni istiyorum, anladın mı?
Murat.
Hayatımızdan çıkıp gitmeni istiyorum. Yürü.
Murat ne yapıyorsun? Zeynep'i düşün. Zeynep'i düşün, onu bırakamam.
Bu parmak uzun süre boş kalmayacak Murat. Yakında benim için dolduracaksın bu parmağı.
Zeynep aramızdaki soğukluğu Emre de anlayacak diye ben tedirgin oluyorum.
Bana biraz zaman ver. Şu an Zeynep'in yanında rol bile yapacak durumda değilim.
Günlük dizi Canım Annem yeni bölümleriyle hafta içi her gün T V sekizde.